Selam arkadaşlar. Şimdi ikinci S-400 paketi geliyor. İkinci S-400 paketi geliyor ne demek? Şimdi daha önce bir paket S-400 almıştık. Bunlar şu şekilde arkadaşlar. Yani hava savunma sistemi bu. Ve bataryaları. Hava savunma sistemi ve bataryaları. Bu sefer daha çoklu batarya ve ortak üretime kadar gidilecek şekilde anlaşma imzalanacak çok yakında. S-400 hava savunma füzelerine çok ihtiyacımız olduğu için ikinci paketini alıyoruz. Ama karşılığında daha birinci paketten daha ileri teknoloji yani veriyorlar bize, daha ileri teknolojisini ve ortak üretim. Ortak üretim S-400'lerde ve S-500'ler için de anlaşma bırakıyoruz. Yani S-500'ler de gelecek memlekete. İşte birinci hava savunma füzesini aldığımız zaman Amerikalılar artık bizi rahatça tehdit edemez hale geldikleri için çoğu silahımıza ambargo koymuşlardı. Şimdi bu sefer gene ambargo koyacaklarını söylüyorlar. Almayın, bu ikinciyi almayın, ambargo koy. Bizimkiler koyarsan koy. Hangi silah ambargo, yani silah satın almak istiyoruz. Mesela uçağın önemli bir parçasını almak istiyoruz, göndermiyorlar. Füzenin önemli bir parçasını, motorunu yapıyoruz da alt ısınan bilitenlerini yapamıyoruz da onu yollamıyoruz. Şimdi bunları da yapıyoruz, onları da yapıyoruz. Ha, neye ambargo koyduysa Türkiye üstesinden geldi, yaptı. Şimdi herhalde daha değişik şeylere ambargo koyacaklar silah sistemlerinde ama ambargonun iyi yanı da onlar vermeyince biz kendimiz üretiyor hale geliyoruz. Onlar vermiyor. Kanada mesela ambargo koymuştu bize İHA'larımızın gözlerine, <coughs> kamera sistemlerine. Biz daha iyisini yaptık şimdi. Yani bir ilk göstermelik hemen yaptık ama şu anda daha bir kalitesini, daha küçük boyunu, daha güzel görenini, daha iyi olanını yaptık yani. Hani bize bir kırbaç gibi oldu. Gene öyle. Yunanistan'la Johnny'ler korkuyorlar. Korkuyorlar.
Türkiye bizim her tarafımızı görüyor. Türkiye'ye atacağımız bütün füzeleri önlerler. İstersek de vururuz yani. S-400'lerle de vuruyorsun aynı zamanda. Bunun imzası çok yakın tarihte, yani bugün görüşüldü, çok yakın bir tarihte atılıyor. Yani söyleniyordu. Hani bu da ne demek oluyor? Edirne'ye, Kıbrıs'a ve Ege'ye birer takviye daha gelecek. Yani öyle tahmin ediyorum ki Erzurum, Kars tarafına da İran'a karşı konulacak. O taraftan gelecek tehlikelere karşı da konulacak. Yani orada ya Güneydoğu'ya konur ya da Trabzon, Rize, Hopa o taraflara konulabilir. Samsun'a konulabilir. Bir tane de o taraflardan koruyacağız. Ama muhakkak Antalya tarafına bir tane, Erciyes Dağı'nın olduğu yere, Isparta tarafına bir tane olması lazım. O taraftan bütün Akdeniz'i kontrolün haline almak için bir de Kıbrıs'a koyduğun zaman her tarafı Edirne'ye koyarsın bu taraftan İstanbul'u korusun diye. Bir de İstanbul'un bu yakasına koyduğun zaman da aynı zamanda her tarafı korunaklı hale rahatça getirebiliyorsun. Hem de kendimiz öğreniyoruz, kendimiz yapıyoruz, kendimiz satıyoruz hale geleceğiz. Tabii kendi hava savunma füzelerimiz, Sebir füzelerimiz de var. Kısa menzil, orta menzil, uzun menzil, uzuna geçmeden önce ara menzil, ondan sonra S-400, ondan sonra da S-500 için konuştuk. Yani hava şemsiyesini kuruyor. Radarlarımız değişik çalışıyor. Radarları da üretiyor. Ondan sonra uçaklarımız, mini jetlerimiz de üretime geçiyor. Yani iyice güçlendikten sonra biz artık söz sahibi ve yavaş yavaş yani hani paramızın değeri artar. Herkes bize Yunanistan olsun, o olsun, bu olsun diş biliyorlar, gözlerine hani bir caydırıcılık olur, ortaya çıkar. O yüzden iyi olacak. S-400'lerin ikinci paketi daha iyi bir versiyonda yani. Versiyonu daha yüksek. Mesela Cep telefonu düşün. Hani biraz daha yükseliyor, biraz daha özellikleri daha farklı. Onları da hem de öğreterekten bize veriyorlar. Yani anlaşma, büyük anlaşma, güzel anlaşma oldu. Bu yüzden arkadaşlar çok sevinçliyiz. Öpüyorum gözlerinizden. Allah'a emanet olunuz.